Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda dexday hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Dexday, baş ağrısı, eklem ağrısı, migren, diş ağrısı, regl ağrısı gibi geçici ağrı durumlarında ve romatizmal eklem hastalıklarının tedavisinde kullanılabilir. Dexday, efervesan tablet yani suda eriyen çözünebilen tablet formunda 20 veya 30 tablet şeklinde ambalajlanmıştır. Dexday efervesan tablet 2 tablet Arveles ile eşdeğerdir. Diğer bir ifade ile bu ilacı aldığınızda çift Arveles almış kadar ağrı kesici almış olursunuz. Dexday 50 mg efervesan tableti oda sıcaklığında 20 ila 25 santigrat derece arasında saklayabilirsiniz. Bu ilacı banyo veya tuvalet dolapları gibi nemli veya sıcak yerlerde saklamamalısınız. İlaç kullanımı ile alakalı birkaç uyarı bulunmakta. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. İlki kalp uyarısı. Yakın zamanda koroner arter bypass ameliyatı geçirdiyseniz bu ilacı almayın. Bir diğer kalp riski uyarısı ise kalp hastalığınız varsa veya yüksek tansiyon gibi kalp hastalığı riskiniz varsa bu ilacı dikkatli kullanmalısınız. Bu ilacı uzun süreli yüksek dozlarda alıyorsanız veya halihazırda kalp problemleriniz veya kalp hastalığı için risk faktörleriniz varsa riskiniz daha yüksek olabilir. Mide sorunları uyarısı, mide kanaması veya peptik ülser riskinizi artırabilir. Bu koşullar ölümcül olabilir, herhangi bir zamanda ortaya çıkabilir veya semptomları olmayabilir. Yaşlılar bu sorunlar için daha büyük risk altında oldukları için bu uyarıları mutlaka size doktorunuz da yapacaktır veya bu tarz bir rahatsızlığınız varsa doktorunuz ilacı size reçete etmeden önce mutlaka bu durumları doktorunuzla paylaşmayı unutmamalısınız. Bunun dışında dexday genel anlamda ne için kullanılabilir? Dexday kaslarda ve bağlarda burkulma, incinme ve gerilmelerde, bel ağrısı, diş ağrısı, regl ağrısı, baş ağrısı, migren, eklem iltihabı gibi görülen romatizmal hastalıklarda, dejeneratif eklem hastalığında, omurlar arası eklemlerin sertleşmesi ve hareket yeteneğinin azalması ile karakterize romatizmal bir hastalık olan ankilozan spondilit rahatsızlığında kullanılmaktadır. Dexday ile eşdeğer içeriğe sahip ilaçlardan da bahsetmek istiyorum. Bunlara muadil ilaçlar da denebilir. Ketavel tablet, Elektra Fort, Dexfort tablet bunlar için muadil olabilir diyebiliriz genel anlamda. Peki ama Dexday'i kimler kullanabilir, kimler kullanamaz?
Çoğu genç ve yetişkin kişi dexday kullanabilir. 65 yaş ve üstü kişiler bu ilacı alırken artan mide sorunları ve böbrek yetmezliği riski altında olabilirler. 18 yaş altındaki kişilerde ketoprofenin güvenliği ve etkinliği belirlenmemiştir. Dexday bazı insanlar için uygun olmayabilir. Biraz sonra sıralayacağım durumlardan birine sahipseniz kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışmakta fayda bulunmakta. Bunlar şöyle. 65 yaşın üzerindeyseniz, kalbiniz, karaciğeriniz, böbrekleriniz, tansiyonunuz, kan dolaşımınız veya bağırsaklarınız ile ilgili herhangi bir probleminiz varsa, geçmişte ketoprofen veya diğer ilaçlara karşı alerjik reaksiyon geçirdiyseniz, aspirin gibi ilaçlara alerjiniz varsa, mide ülseri, mide veya bağırsaklarda kanama veya midenizde bir yara varsa veya daha önce bu tarz bir rahatsızlık geçirdiyseniz, yüksek tansiyon hastasıysanız, kan pıhtılaşma sorununuz varsa, lupus hastasıysanız, gebe kalmak için çabalıyor veya gebeyseniz ya da emziriyorsanız, bu durumları eczacınızla veya doktorunuzla paylaşmayı unutmayın ki bu durumda bu ilacı kullanıp kullanamayacağınıza doktorunuz karar versin. Dexday ne zaman ve nasıl alınmalı? Dexday ilacınızı her zaman yemekle birlikte veya yemekten hemen sonra alın. Bu durum mide rahatsızlığınızı veya ülser olma riskinizin azaltmasına yardımcı olabilir. Bir efervesan tableti bir bardak suda iyice eritin ve için. Bardağı suyla çalkalayıp tekrar için. Dozunuzu düzenli aralıklarla alın. Örneğin doktorunuz dexday efervesan tableti günde 3 kez reçete ettiyse her dozu 8 saat arayla almanızda fayda bulunmaktadır. Doktorunuz ağrınızın veya diğer belirtilerinizin şiddetine veya cinsine göre ilacın dozunu belirleyecektir. Bu anlamda doktorunuzun sizin için önerdiği doz şeklinde uymanızda fayda bulunmaktadır. Dexday almayı unutursanız nasıl bir yol izlemelisiniz? Unuttuğunuz dozu hatırladığınız anda alabilirsiniz. Ancak bir sonraki ilaç dozunun zamanı çok yaklaştıysa bir kerelik unuttuğunuz ilaç dozunu atlayın ve bir sonraki normal ilaç dozunuzu almayı planladığınız saatte alın ve tekrar aralığınızı kendiniz oluşturun. Peki çok fazla dexday alırsanız ne olur? Uyku artabilir, karın ağrısı, mide bulantısı, kusma, ishal, baş dönmesi, baş ağrısı, kulak çınlaması gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar da zaten ilacın yan etkilerinden bazılarıdır. Ağrı kesici ile birlikte alınabilir mi? Dexday parasetamol ile kısa süre birlikte kullanıldığında genelde sorun oluşturmaz. Fakat kullanımına bağlı herhangi bir sorun oluşturabilir düşüncesine sahipseniz mutlaka doktorunuza da danışmanızda fayda bulunmakta.
Dexday kullanımına bağlı olarak yaşanılabilecek yan etkilerden de bahsetmek istiyorum. Baş ağrısı, mide ağrısı, gaz, şişkinlik, iştahsızlık, baş dönmesi veya sersemlik hissi, mide bulantısı, kusma, ishal, hafif cilt kızarıklıkları yaygın yan etkiler arasında gösterilmektedir. Fakat Dexday ciddi yan etkilere sahip ilaçlardan da birisidir. Biraz sonra sıralayacağım ciddi yan etkilerinden birine veya birkaçına maruz kalmanız halinde ilaç kullanımını bırakmalı ve derhal bir acil yardım kuruluşuna gitmenizde fayda bulunmakta. Bu ciddi yan etkiler ise şöyle. Kusmuğunuzda veya kakanızda kan varsa bunlar mide veya bağırsaklarda kanama olduğunun belirtisidir. Kızarık, kabarık, kaşıntılı veya şişmiş bir cilt görünümünüz varsa bunlar ciddi alerjik reaksiyonların veya ödemin belirtisi olabilir. Şiddetli hazımsızlık, mide yanması, midede ağrı veya ekşime varsa bunlar mide veya bağırsakta ülser veya iltihaplanma belirtisi olabilir. Bunun dışında diğer karaciğer hasarları veya sarılığın belirtisi olabilecek cildinizin veya gözlerinizin beyaz kısmında sararmalar da ciddi yan etkilerdir. Bunları da göz ardı etmemenizde büyük fayda bulunmakta. Peki ama bu yan etkilerle nasıl baş edilebilir? Örneğin karın ağrısı, gaz sorunu veya şişkinlik rahatsızlığınız varsa bu ilacı alırken gaz oluşumuna neden olacak yiyecekleri yememeye, tüketmemeye özen göstermenizde fayda var. Yavaş ve öğünleri küçük ama sık şekilde alarak da bu sorunun üstesinden gelmeye yardımcı olabilirsiniz vücudunuza. Hamileyseniz veya gebe kalmayı planlıyorsanız doktorunuza danışmadan dexday efervesan tableti kullanmamalısınız. Dexday kullanımı ile alakalı benim aktarmak istediklerim bu kadar. Daha önce Dexday'i siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen kişilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızda da paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.